Selamünaleyküm dostlar. on dört Kasım Salı. Yine bir kovanımızdayız. Göründüğü üzere dostlar, kuzey yönünde olduğu için köpükle darlama yaptım. dört çerçeve bir arı. Bu tarafta şurupluk var. Dostlar görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi üretmiş olduğum çiçek balı. Çiçek balının özelliği de soğuk yerde üç dört ay bekledikten sonra kristalize olmaya başlıyor. Bakın şu an göründüğü gibi mükemmel. Bunu sıcak bir ortamda beklettiğiniz zaman da tekrardan dostlar eski haline alır. Burada yarım kavanoz bal verdim çünkü bunlar son bölmeler. Ana arılar genç olduğu için yavruyu kesmediler. Hala da yavru vardı. Bu yüzden de beslemeye devam ediyorum. Çünkü arılar kışın fazla stok tüketmezler. Şubat, yani ne zaman yavruya geçerlerse dostlar, o zaman arılar hızlı bir tüketim yapar. O yüzden siz korkmayın. Kışın, yani kıştaki arı uyur arkadaşlar. Yani siz on kilo on beş kilo bal tüket, güçlü koloniler dahil uyku modunda olduğu için fazla bal tüketmezler. Siz gece uyurken yemek yiyor musunuz? Hayır. Arılar da bu şekilde. Göründüğünüz üzere buraya da bir kalp sembolü yaptım. Şu an etrafını yavaş yavaş sardılar. Siz de eğer stoğu kıt, yani az, yavrusu hala devam ediyor arılarınız var ise fondon takviyesi yapın, bal takviyesi yapın. Hep almak olmaz, biraz da beslemek gerekir. Bakın kalbin etrafını güzelce sardılar. Nem içinde dostlar, bakın bir iki gündür bir soğuk yağışlı hava oldu. Şurada bir nemlenme var. Alt çekmeceleri ileriki dönemlerde alacağız inşallah. Buraya da sulu bir bal buldum. Kuvvetli kolonilerden buraya koydum ki bu arım çeksin. Stok ihtimali kalmasın diye. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.